Herkese merhabalar arkadaşlar. OYUNCU ARKADAŞ kanalına hoş geldiniz. Ben Berker ve bugün Clash of Clans'e gelen yeni update'i deneyeceğiz ve tanıtacağım ben size. Hemen girelim Clash of Clans'e. Bu ne ya? Bu ne? Heh. Evet arkadaşlar. Clash of Clans. Arkadaşlar şimdi neyle başlayalım? İsterseniz arkadaşlar kışlalara gelen askerlerle ilgili başlayalım. Şimdi arkadaşlar onuncu level kışla artık son değil, on iki oldu en sonuncusu. Arkadaşlar bence bunların son iki askerin kara kışlaya gelmesini isterdim. Çünkü arkadaşlar ona dokuz olunca daha eşitlik oluyordu iki kışla arasında. Ama öyle görmüşler. Her neyse. Arkadaşlar yavru ejder her şeyi vuruyor yani. Özellikle bir hedefi yok. Saniye başarı aha, hasarı yetmiş beş arkadaşlar ama öfkelendiğinde iki katı vuruyor arkadaşlar savaşta. Neden olduğunu bilmiyorum ama kendi sinirleniyor. Ve eğitim süresi on dakika, barınma alanı on. Yani biraz daha az olabilirdi. Şimdi madenciye girelim. Arkadaşlar madencinin saniye başına hasarı seksen. Ama madenci gerçekten çok iyi bir asker. Çünkü arkadaşlar madenci mesela bir yere giderken duvar atlamıyor Clash Royale'deki gibi. Ama vurduğu yerden sonra hemen aşağı indiği için havan attığında boşa çıkıyor. Ve barınma alanı beş olması çok iyi ve eğitim süresinin özellikle az olması gerçekten çok iyi bir avantaj. E, eğitim maliyeti dört bin iki yüz iksir. Bakalım yavru ejdere göre kaç? Oo, yavru ejder on beş bin arkadaşlar. Çok büyük fark var. Ben olsam madenciyi daha fazla yapardım yani. Hemen bunlardan çıkalım. Buraya bir şey gelmedi. Arkadaşlar büyüler gerçekten güzel yani. Klonlama büyüsü arkadaşlar. Mesela bir asker attığımızda, özellikle bu cadı çok iyi bir örnek. Asker attığımızda askerin hemen sonrasında bu klonu attığında arkadaşlar klon çıkıyor. Yani aynı askerden bir tane daha çıkıyor. Ve bu bayağı iyi bir özellik arkadaşlar. Üretim süresi yirmi dakika. Oo, maliyeti arkadaşlar otuz sekiz bin. De normal büyüler de böyle yani. Ve kara büyüdeki ne gelelim? İskelet büyüsü. Arkadaşlar bu iskelet ordusu çıkarıyor. yirmi taneden yirmi tane iskelet gibi bir şey. Hedef kara. Eğitim süresi beş dakika arkadaşlar. Ee, maliyeti yüz on kara iksir. Bence bu iyi. Şimdi arkadaşlar burada burada değil. Şuna hemen bir baş yapalım.
Evet arkadaşlar, şimdi köyümüzde bayağı güzel değişiklikler yapabiliyoruz artık. Arkadaşlar artık küçücük bir hatanızda köyde bir kaydırmada hiçbir şeyi değiştirmenize gerek yok. Arkadaşlar buna basınca bakın köyünüz kayıyor. Mesela şurada bir ağaç var. Oraya gidemiyor. Mesela bakın. Bu gerçekten güzel bir özellik. Burada sadece duvarları görmek istiyorsanız arkadaşlar buna basıyorsunuz ve köyünüzdeki duvarları gösteriyor. Mesela bunu paralel mi yaptığınız için paralel yapıyorsanız köyünüzü buna bakabilirsiniz. Hepsini kaldıra basmayacağım çünkü arkadaşlar ben bu köyü azıcık olsa da kullanıyorum. Görücülük modu görünümü zaten bu normal şey. Fotoğraf modu arkadaşlar böyle böyle sanki bir yaptığınız köyü sil, iptal edeceksiniz ama screenshot almak için çok iyi bir özellik. Mesela fotoğraf modunda burada panik olmayın, böyle bir şey bastınız hemen yan bir şeye bastığınızda zaten geliyor. Oradan hemen kaydedip çıkalım. Bir de arkadaşlar bu eğer yeni bir köy düzeni yaptıysanız denemek için çok iyi bir fırsat. Mücadele Allah. Mücadele. Çok iyi bir şey arkadaşlar. Köyümü yenebilir misin diye istek atıyorsun ve takımdaki insanlar senin nasıl bir savunma yaptığını görüyorlar. Ya da sen saldırı yapıyorsun. Nasıl bir saldırı taktiğin olduğunu ya da işleyebilir olduğunu anlıyorsun arkadaşlar. Ee, hemen burada artık burada da değişti. Askeri buradan istiyorsunuz. Mesajlar artık öyle çıkmıyor. Burada bir şeye basıyorsunuz ve mücadele için buraya Amazon'a basınca arkadaşlar ay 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 Amazon diyor. Evet arkadaşlar bu benim klanım. Güzel bir klan. iki bin iki yüz kupa. Ben bin dokuz yüz yani bin sekiz yüzüm ama arkadaşlar ben bin sekiz yüz ile yirminciyim yani. Bu klan güzel bir klan. altı level zaten arkadaşlar. Bir mesela bir level binici istediğimde zaten iki level geliyor. Bu iyi bir özellik. Hemen şunu kaldıralım. Buralarda bir sürü yeni asker geldi zaten arkadaşlar. Ee, başka ne iyi? Arkadaşlar bir tane de video için canlı saldırı, saldırı yapmak istiyorum. Arkadaşlar hani nasıl söyleyeyim? Ben şimdi ustaya yükselmeye çalışıyorum. Çünkü arkadaşlar ustaya yükseldiğimizde bin taş veriyor ve köy binası yukarıdakilere dışarıdakilere dalıyorum ben. Ama arkadaşlar mesela bu bin sekiz yüz yetmiş altı kupaya gelmemin sebebi bu değil. Böyle saldırıp bana alamayanlar var arkadaşlar. altı tane heyecan büyüsü atıp da alamayanlar var.
Mesela bu. Bu kazanmış. Bu bazıları bırakıp çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu köy düzenini eğer beğenirseniz yapabilirsiniz. Hemen fotoğraf modundan göstereyim. S S almak için çık buradan, iptal. Tasarım düzenle, fotoğraf. Böyle bir şeyden S S alabilirsiniz. Her neyse. İptal edelim. Evet arkadaşlar, hemen bir saldırıya gidelim. Ondan önce oyunun birincilerinin top level on dört geldi. on dört ya da on üç. Ve aa bu yapmamış. Bu adam yapmamış. Hemen üsttekine gidelim. Arkadaşlar bu toplar çok havalı oldu. Bu da yapmamış. on dört level topu daha yapmamış. Ama geçen sezonun ikincisi yapmıştı. Hemen ona girelim. Ve girdik. Nerede topu? Heh. Evet arkadaşlar, bakın topu on dört. Top görünümü bayağı güzel oldu bence hakikaten. Ama bunları yapana kadar arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu on iki level'ın görüntüsü. Bunlar. Böyle ve bu da dört level Kara Büyü Fabrikası'nın görünümü. Böyle bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar buradan savaşa gidelim ve arkadaşlar hemen bir hatırlatma daha yapayım. Artık iksir toplayıcıların sesi değişti. Altının sesi değişti. Ayna gibi oluyor arkadaşlar. Ve şimdi de yayların level arttı arkadaşlar. Bu gerçekten benim çok istediğim bir özellikti. Bu güzel bir özellik. Bunu yapmanızı tercih ederim. Hatta bir tanesini bassam de param yok. Neyse. Hemen savaşa gidelim arkadaşlar. Hmm, dışarıda ya da kolay alınabilecek bir köy arıyorum. İp, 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 ip. Hmm. Bakalım. Arkadaşlar artık altın bir de çok zor çıkıyor bunlar ama bir deneyelim, çıktı da ama bayağı güzel oluyorsunuz. Bir de arkadaşlar ölü köy bulmak aşırı güzel bir şey. Şimdi bunda da yok. Burada da yok.
Arkadaşlar bu arada hemen bir şey hatırlatayım. Ben oyuna para ödemiş gibi gözükebilirim köyümden dolayı. Ben duvarlarımı o kadar kasmadım. Parayı ben para ödedim arkadaşlar. Hiç yalan söyleyemeyeceğim. Ama parayı ben sadece okçu kraliçeyi almak için ödedim arkadaşlar. kırk bin iksir gerçekten çok zor. Ve kırk bin iksir biriktirip sonra onu gereksiz yere yirmi iki bine iki yapmak için aşağı indirmeleri çok saçma olmuş. Ve güzel bir köy. Bunu inşallah alabiliriz arkadaşlar. Videoda değil, kesin şanssızlıktan kaybedeceğim. Başladım. Şimdi barbarlarla alalım ki. Oo, klan kalesi hayır. Oha ya, herifin klan kalesinde ne duruyormuş arkadaşlar ya. Hadi hadi hadi. Klan kalesindekileri alın. Barbar kralı buradan salıyorum arkadaşlar. Okçu kraliçeyi de salıyorum. Şu köy hayır hayır. Köy binasına eksi. Hah, köy binasına hadi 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 köy binasına. Okçu kraliçe, barbar kral. Arkadaşlar artık barbar kral ve okçu kraliçe öldüğünde daha az hasar alıyorlar. Barbar kral ölmesin diye çok uğraşıyorum. Hadi hadi. Hemen gücünü basayım da. Ve arkadaşlar bu da çok güzel aldık. Bu on kupa. Güzel. Ee, böyle. Arkadaşlar burada bu bölümün sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.